Arkadaşlar bugün Pars ve Sarp'ı cezalandırdım. Gezdirmedim. Cezamız bu. Sebebi aklınıza geldiği gibi Pars Bey fıtratında olan şeyi yaptı bugün. Karşı taraf cinsine çok çok üzüldüm. Zor zor araladım. Sonuçta hayvanları severim. O da bir candı. Biraz canı yandı ama zor araladım. Bugün de cezalılar. Bırakmıyorum bugün. Pars. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur. Bırakmayacağım. Hayır, bugün seni bırakmayacağım. Bugün cezalısın. Dün neler yaptın öyle, neler yaptın? Utandım senden dün. Tamam, güçlü olabilirsin. Fıtratında olan şeyleri yapmak zorunda değilsin ama.